Tekrar merhaba sevgili dostlarım. Yeni bir ürünle karşınızdayız. Ürünümüz Awox'un ürettiği bir ütü. Bu ütü tanıtmamızın sebebi fiyat en uygun olanlardan ve açtığımızda kutu açılımında göreceksiniz. Bakın ne demiş? Daha yüksek performans demiş. üç yüz altmış derece hareketli kablo demiş. E, yerli üretim demiş. Sevgili dostlar, anti drip özelliği var demiş. Yani tutma, dibi tutma olayı yok arkadaşlar. İçerisinden ütümüz çıkıyor. Ekstra başka bir şey var mı? Evet, bir kabı var. Su kabı var sevgili dostlarım. İçerisinden başka bir de kitapçığı ve garanti kağıdı çıkıyor. Şimdi ürünün açılmasını şöyle göstereyim ben size. Kutu çıkartımının açılması olsun. Bakın arkadaşlar, şu şekilde bir ütümüz. Taban tamamen delikleri güzel dizayn edilmiş. Ee, zaten taban özel bir taban olduğu belli. Seramik kullanılmış arkadaşlar. Seramik taban sevgili dostlar. Seramik olduğunu belirtmişler. Şurada derece ayarları var. Zaten burada tık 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 ayarlayabiliyorsunuz derece ayarlarını. Şurada soft, soft self clean, yani hızlı te-, temizleme amacıyla bir tuş koymuşlar. Şurada yine e, suyu sıkacak bir alanı mevcut. Şurada da sevgili dostlarım bir, iki ve üç. üç kademede sıfır, bir, iki, üç. üç kademede bir de bir e, tuş konulmuş. Şurada buhar, şurada da su sıkması için bir tuş konmuş şu şekilde değerli dostlarım. Kullanımı kolay, zaten belli. Şurada e, suyun dolduğunu görebileceğiniz şekilde haznesi gözüküyor. İçerisindeki suyu görebilirsiniz. Awox'un Steamplus diye bir versiyon olarak geçiyor sevgili dostlarım. E, ağırlık olarak orta ağırlıkta, e, kullanımı kolay olduğu belli. E, bunu kalkıp da size bir ütü yapıp da denemesini yapmayacağım. Sadece bizim amacımız kutu açılımını göstermek, ürünü sizlere gösterebilmek. Ben şık bir ürün olarak gördüm. Zaten şunu bilin sevgili dostlarım. Yani tanıttığım tüm ürünler, hani örnek veriyorum Awox olsun, April olsun, Kiwi olsun, yani herhangi bir marka. Bu marka bu ürünü sattığı zaman faturasıyla beraber iki yıl bunun teknik desteğini sizlere sunmak zorunda. Bunu lütfen bilin. Yani o yüzden e, bir arıza yaşadığınızda, bir problem yaşadığınızda zaten servisiyle direkt servisine telefon açıyorsunuz. Servisi size bu ürünü gönderin, e, tamirini yapalım, tekrar size gönderirim şeklinde hizmet sunmak zorundalar. Bu kanun gereği arkadaşlar. Satıcı değil, dikkat edin. Satıcı bunu sunmaz. Bunu sunacak olan e, firmadır arkadaşlar. Örnek veriyorum, Awox firması bunun size garanti şartlarını e, aşmamak şartıyla, yani garanti şartlarını bozmamak şartıyla, örnek veriyorum, kalkıp da kablosu keserseniz veyahut da kullandığınız elektrikte topraklı priz kullanmayıp da normal prizde kullanıp bunun içerisindeki devreyi yaktırırsanız, e, içerisine örnek veriyorum şuradan su kaçırırsanız, içerideki devrelere su hasarı verirseniz bunlar garanti dışı olarak sizlere e, ters bir sonuç olacaktır. Ama onun haricinde tüm markalar e, markaların e, garantisi altında sunulmak zorunda ve tamirat yapılmak zorunda. Bunları bilin sevgili dostlarım, tüketici olarak. Bizler e, satıcı olarak sizlere e, hani ürünlerin elimizden geldiğince açarak, bakarak ve kullanarak e, yorumlarımızı söylüyoruz. Ha, bu ürünü kullanmadım ama e, ürünü şu an elime aldığım kadarıyla söyleyebilirim size. E, kaliteli bir ürün olduğu belli. Öyle kötü bir ürün olduğunu söyleyemem. Kullandıkça da zaten yorumlarda bahsedersiniz. E, kanalımızda amacımız zaten bu. E, bu yorumlara açığız her zaman için. Dediğimiz gibi servis desteği mevcut bu tür ürünlerde. Yerli üretim, üretim olması zaten büyük bir avantaj. E, su doldurmasını da arkadaşlar şuradan bakın haznesini koymuşlar. Şuradan güzel bir şekilde suyunu doldurabiliyorsunuz. Bu şekilde bir gösterim olsun sevgili dostlarım. Amacımız sizlere yardımcı olmak, ürünleri size tanıtabilmek. Kanalımızda bu tür içerikler hep olacak. Sizleri seviyoruz. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.